Avukat bey, bu konak ve ailemden kalan miras bende duracak. Tabii kardeşim Ceylan'ın payı ayrıldıktan sonra.
Anlıyorum efendim.
Bende kalan miras, Suzan'la ben yaşadığımız sürece bende duracak. Biz öldükten sonra da olduğu gibi Mine'ye devredilecek. Fuat Bey, bu işlemler ne kadar çabuk, hızlı halledilirse o kadar iyi olur.
Merak etmeyin Münevver Hanım.
Şimdi size söyleyeceğim birkaç kelime daha var. Bundan sonra hiçbirinizi görmek istemiyorum. Bu konaktan içeri asla adım dahi atmayacaksınız. Hepinizle bütün bağlarımı koparıyorum. Anlaşıldı mı? Tek bir şartım var. Mine buradan gitmek isteyene kadar burada benimle kalacak. Size söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gidebilirsiniz. Kapının yerini biliyorsunuz.